All summer and after fall, I'll keep you.
Günaydınlar, vlogumuza, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ailecek, ailecek diyorsam bu arada gerçekten ailecek büyük bir pikniğe çıkıyoruz. İnşallah yağmur yağmaz, dün birazcık atıştırdı. Bakacağız nasıl olacak diye. Birkaç yer var aklımızda piknik yapabileceğimiz, oralara gideceğiz. Çok heyecanlıyım çünkü bu ilk büyük pikniğimiz olacak. Biz böyle hep yapıyorduk ama bu arada Luna da bizimle gelecek. Sabah duşunu aldırdık. Tertemiz mis gibi oldu bile. Simitsiz gideceğiz. O yüzden Fabio görüşürüz diyor. <laughs> Gennaro dedi akordiyonunu almak istemiyordu. Fabio evinden habersiz aldı. Şimdi arabaya koyuyoruz. Orada bize çalsın diye. Luna bir tane. Balım bak buradayım. Annem. Anneciğim. Say ciao to my camera one time. <laughs> Grazie mille. Şimdi biz geldik, göl kenarında piknik yapacağız. Olursa eğer. Luna da burada bizimle birlikte. Luna? <laughs> Luna da merhaba dedi size. Öyle inince direkt Luna'ya su vereceğim. Susadı bence. Bekle bir tane. Bekle, ineceğiz şimdi. Beğendin mi gölü? İşte geldik göle. Nasıl? Güzel değil mi? Arkası daha böyle. Daha önce gelmiştik biz buraya ama piknik yapamamıştık. Bugün inşallah piknik yapacağız. Lunacığım sen mi söylersin ben mi söyleyeyim? Minik. Minik. Gölün orada barbekü yapılmıyormuş. O yüzden başka bir yere gelmek zorunda kaldık. Meraklı. Meraklı mısın? Sen bakacak mısın illa dışarı? Hı?
Per terra qua. Là è più pulito, ma là è un po' più freddo secondo me. Farà più freddo.
Hey! <laughs> Zaten biz de öyle işsiz işsiz geziyoruz. Fabio'nun amcası yaktı. O yüzden şu an bizlik bir şey yok. Eti o üstlendi. Ben bir tek poğaçayı ve karpuzu üstlendik biz. Öyle annesi pizza yaptı. Pizzayı üstlendi. Öyle yani. Herkesin bir görevi var. Barbekünün olmasını beklerken pizza yiyoruz önce. Luna. Buono. <laughs> Oh, she make me too much smile.
Sai che ci sono organetto. Tutte le vacche vengono qua.
Fa, pigliano Pigliano.
Ci con me. Sì. Ma quella è acchiappata la giornata fredda.
How many pizza you eat today? Hmm?
Ma tu lo sai che non ce lo
How many pizza you eat today? 50.
C'hai paura? No, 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 no. Vieni qua.
Aşkım, don't be angry.
Vieni qua, no, no, no. Luna, vieni qua.
Hey, aşkım. <laughs> I'm tired a bit, but for eating.
For eating, so.
Million thing we eat.
Luna da burada bak. Oo. Yiyeceğim sunflower. Luna'nın su kabı şurada. Gidip gidip oradan su içiyor. Çok susadı yavrucak. Top falan oynadık işte birazcık. Tatlıdan önce güneşleneceğiz. Böyle yere Fabio'nun piknik yapmak için kullandığı böyle setler oluyor ya. Hasır değil de o setlerin bir şeysi vardı işte. Neyse onu serdik güneşe. Orada Esen gelip güneşleniyor. Yani böyle az çok. Luna'mız burada. Orada anneanne, dede, amca falan, Fabio'nun annesi gel oturuyor. Biz buradayız. Aşkım güneşlenmeye geçmiş bile. <laughs> Aşkım. Luna come to you. Ay ben de gidiyorum.
Just drink is too much wet.
Ha, ay, Lunetta piccolina. Ben Fabio'nun bir ceketi vardı, onu giydim. Çünkü güneş ama soğuk. Anneciğim. <laughs> Hey, hey. Luna.
It's too much hot here.
Topumuzu oynadık. Değil mi Lunacığım? Değil mi annesi? Şimdi de bu civarlarda gezilecek, görülecek birkaç yer var. Biz daha önce Fabio'yla gitmiştik. Böyle iki dağın arasında köprü falan yapmışlardı. Oraya gideceğiz. Luna'yı oradan yürüteceğiz. Korkudan yürüyebilirse. Bebiş. Birazcık gezip oradan artık eve döneceğiz. <laughs> Lunetta piccolina.
Luna. Luna. <laughs> Oh my Jesus.
Cazzo va sto cesso?
Şu an çok garip görünmüyor mu Luna ya? Sanki burada yokmuş gibi, başka bir şeymiş gibi. Luna? Ama bu bizim köpeğimiz. Vallahi köpeğimiz, bakın. <laughs> Oy seni yerim. Seni yerim. Seni yerim Luna.
Vieni qua.
Luna. Vieni, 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 vieni. Guarda papà. Luna. Şimdi bu köprüden geçeceğiz. We will go so here with Luna. Ponte Tibetano.
First time with Luna.
I don't think she can go. Luna'nın gidebileceğini düşünmüyorum ama.
Vai tu, vai, vai.
They go. Gidiyoruz.
Vai.
Lu, ne?
Vedi si va G. Vedi si va G.
Gina, dai. Sì, forse.
Non vai manco G.
Ah, kucakta gidecek. Korktu. Korktu Luna Hanım. Oh my God, aşkım. I cannot come maybe. No, I think. Oh my God, I'm too much afraid. Oh, but there is too much people. <sighs> Çok korkuyorum. Valentina. <laughs> Mamma mia, sono paura.
Non correre.
<laughs> Aşkım, I'm too much afraid. Oh. İlk defa geldiğimde de böyle korkmuştum ama şu an daha çok korkuyorum. Aşkım. <laughs> Luna, show me Luna face after. Mamma mia. <sighs> Luna. She won't come back. Aşkım, I'm a bit afraid, I swear.
Luna, non squadricia.
Luna. Luna anneciğim, buraya bak. Buraya bak Luna.
Ma da menta sotto, mo.
No.
La menta, una volta sola. La menta, mo?
You are too much bad. Luna. Luna, come stai?
Ma l'hanno attaccato buono.
Wait, I take your mama face.
Voglio un bel Io sono pronto, nel vuoto più assoluto.
Uno alla volta tutti insieme.
<laughs> Io.
Artık dönüş yolundayız. Arabaya bineli 2 dakika oldu ama Luna Horlamaya başladı bile. Aşkım. Oy. My baby. It was one good idea aşkım. Go picnic all family together. Grazie mille for this idea. You are father of this idea aşkım.
I remember was, but who propose questa?
Önce pizza. Sonra poğaça yapmıştım, ondan yedik. Sonra omlet vardı, ondan yedik. Sonra işte barbeküler oldu. Annesi bana özel kebap yapmıştı. Ondan falan yedik. Ondan sonra tatlı, üzerine kahve. Daha da ondan sonra diyorlardı ki meyve yiyelim. Yiyemedik ama artık yerimiz yoktu. Ondan sonra dedik birazcık eritelim, top falan oynadık. Arabadayız, dönüş yolundayız ve Luna'mız horluyor. Öyle yani. Bayağı eve gidip bir dinleneceğiz. Onun da dinlenmesi lazım. Uykusu gelmiş bayağı bir. Böyle izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer beğendiyseniz mutlaka yorum yapın. Ve bize abone olun ki motivasyonumuz artsın. Ki daha güzel videolar yapalım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Come here.
I don't know, you know.
I don't.
Ma tuba.
Mamma mia,
Dove dove?
No, you are bad, I swear.
Ma vedi come
Look up from your telescope, take me on this journey home. I don't wanna wait no more.